dokuz8 Haber'den herkese merhaba, iyi akşamlar. Uzun zamandır İstanbul Sözleşmesi'ni konuşuyorduk ve 1 Temmuz itibariyle ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi'nden resmi olarak Türkiye çıkmış oldu. Biz de bugün bu konuyu Avukat Selin Nakıpoğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Evet, İstanbul Sözleşmesi'nden bütün ısrarlara rağmen, bütün mantıklı açıklamalara ve somut delillere rağmen çıkılmış bulundu 1 Temmuz itibariyle Türkiye. Sizin bu konudaki önceki düşüncelerinizi rica ediyorum. Yani bundan sonra neler olacak? Ne öngörüyorsunuz bu konuda?
Tam bir sene önce Sayın İrfan Aktan'la bir röportaj yapmıştık. Orada şey demiştim, çünkü sonunu tahmin etmek zor değildi. Süreci takip eden bir olarak. Şayet İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye çıkarsa bu bir Pirus zaferi olur, kaybeden de Türkiye olur diye. Hakikaten tam olarak böyle bir durumdayız. Yani 2014 senesinden bu yana kadınları, çocukları, LGBT artıları korumak için hukuki bir çerçeve oluşturan bu çok önemli bir gerçekten yol haritası çizen bu düzenleme tek bir kelimesi ne itibar edilmeden, hiç dikkate alınmadan, uygulanmadan, verdiği yükümlülüklere karşı üç maymun oynandı hep. 2019'da özellikle başlayan tam anlamıyla yalan üstüne kurulu bir süreçle, işte operasyon kelimesini çok sevmiyorum ama böyle bir süreçle duymadılar sesimizi. Yani defalarca anlattık. Defalarca. Söylediğiniz hiçbir şey sözleşmede yok. Bu sözleşme yaşatır, siz yıkar diyorsunuz. Bu sözleşme yaşatır, siz özendirir, yıkar, yok eder diyorsunuz diye defalarca anlattık. Adıma senedir İstanbul Sözleşmesi'ni konuştuğumu fark ettim dün. Bugüne gelmeyelim, işte tam da bugünü yaşamayalım diye. 1 Temmuz 2021 Türkiye hukuk tarihi açısından son derece kara bir gündür.
Bugün yaşanmasın diye kadınlar çok çabaladı başından beri. Yani 2011'deki imzalandığı süreçten de önce 2009 İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nde sürecin Maide 9 kararının ele alınması, daha sonra konseyin bu sözleşmeyi hazırlama süreci, sonra imzalanması adeta koşarak giderek imzalandı. Sonra bekledik, imzalar ülke tam sayılı oluşsun, 2014 Ağustos'unda yürürlüğe girsin diye bekledik, girdi. Daha sonra derin bir sessizlik oldu. Yani bu sözleşme yok gibi davranılmaya başlandığını fark ettiğimizde aslında tehlikeyi de fark etmiştik.
Evet.
Ama 2014'ten 2019'a kadarki süreç sessizlikle geçti ve bizim taleplerimizin ile geçti. 2019'da başlayan da bu sadece yalan üstüne kurulu durum meyvesini verdi 2021'de.
Evet. Bundan sonra artık yani Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden resmi olarak tamamen çıkmasından, çekilmesinden sonra kadına yönelik, çocuğa yönelik, LGBT bireylere yönelik şiddet vakalarının artacağını, hem vaka sayısının hem vaka çeşitliliğinin hem de sonuçta sadece şiddet değil, bunun sonu da ölüme de gidiyor. Hem de ölümlerin artacağını düşünüyor musunuz?
Yani düşünmek istemiyorum tabii ama yani hiçbirimiz bunu düşünmek istemeyiz ama bu bir kişinin kararıyla ve gerekçesiz bir şekilde verilmiş bir karar bu. Yani kararnameye dayanan bir karar. Tabii ki ben şunu net söyleyebilirim. Kadınlara, çocuklara, LGBT artılara yönelik bir insan hakları suçudur bu sözleşmeden çıkmak. Çok net. Çünkü bu sözleşmenin insan haklarına ilişkin bir düzenleme olduğu ortada. Ve buna ilişkin Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin ne olduğu, ne olmadığı Anayasanın 104. maddesinin 17. bendinde yazıyor. İslam muhafazakar bir parti iktidara geldiğinden beri şiddet oranının ne kadar arttığı, onlar her ne kadar muktedir araştırma yapmasa bile ortada, yani %1200 arttığına ilişkin veriler var.
Tabii.
Artı bununla da bitmiyor ki. Sürekli bir ayrımcılık beyanları. Sürekli Yani işte muhtar kadar sürekli kadınlara, çocuklara, LGBT artılara ilişkin sürekli bir ayrımcılık suçu işleniyor. Çok rahatça, yani hiç pervasızca. Kadınlara, genç kadınlara saldırılar sokaklarda. İşte şort giydi, şunu yaptı, yok saat sordu falan. Verilen cinsel şiddete ya da kadın olduğu için uğradığı fiziksel şiddete ilişkin verilen kararlardaki cezasızlık, etkin olmayan cezalar. Failleri tabii ne yapıyor? Tıpkı 2020 Nisan'ında İnfaz Kanunu'ndaki o değişiklikle salıverilenler gibi. Ben şey konusunda çok rahatsızım. Yani hiçbir hukuki gerekçe belirtilmemesi. Bakın biliyorsunuz Danıştay'ın birkaç gün önce Meral Akşener'in bu sözleşmenin imza çekilmesi sürecine ilişkin benim de bizzat bir yurttaş olarak açtığım Danıştay'daki bu iptal talebini Meral Akşener de parti olarak işte birkaç parti STK da yaptı ve ilk cevap ona geldi.
Evet.
İYİ Parti'ye geldi. Bayağı böyle gerekçe aradım. Yani hukuk alanında çalıştığım için de tabii ki <laughs> bu bir dava ve kamu hizmeti istiyoruz vatandaş olarak. Hiçbir gerekçe yok. Yani dilekçede hiçbir gerekçe yoktu. Bu çok tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Tek kişinin tek cümlelik kararıyla Türkiye uluslararası hukuka sırtını döndü aslında. Şimdi muktedir yanlıları özellikle son birkaç gündür maruz kaldığım ve kaldığımız sosyal medya saldırılarından anladım ki şu an algıyı getirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Doğru söylemiyorlar. İşte biz bu sözleşmeyle başlamadık. Bu sözleşme olmadan da şunları şunları yapıyorduk gibi laflar var ama ben sadece şunu sorayım, şuna cevap verin o zaman. Neden bu sözleşmeyi AKP imzaladı? İmzalayan AKP.
Evet.
Neden bunun reklamını yıllarca yaptı? Özel bir web sitesi sadece bu reklam için. Pek çok şey yapıldı. Dönemin meclis başkanı.
Birçok şey yapıldı ama Selin Hanım şöyle, özür diliyorum lafınızı bölüyorum. Fakat bir yandan da birçok şey yapılırken bir yandan da aslında İstanbul Sözleşmesi'ne uyulmadı da galiba. Yani bütün bu süreç boyunca Türkiye, bunu da sormak istiyorum size, İstanbul Sözleşmesi'ne ne kadar uyguladı, ne kadar hayata geçirdi?
<clears throat> İstanbul Sözleşmesi'nin söylediği şeyleri tam tersine iş ve işlemler yaptı. Bilakis.
Evet.
Yani uygulamadı. İstanbul Sözleşmesi'nin söylediği işlerin tam tersi. Mesela ne? Toplumsal cinsiyet eşitliğini derinleştirmeyeceksin. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayacaksın diyor düzenleme. Kadın mıdır, kız mıdır dedi dönemin başbakanı iken.
Evet.
Kadın erkek eşitliğine inanmıyorum sözü zikredildi. Sonra buradan cesaret alan işte bir belediye başkanı kadın belediye başkanı mı olurmuş dedi. Ensar Vakfı'nda onlarca çocuğun cinsel şiddete maruz kaldığı olayla ilgili olarak dönemin Aile Bakanı bir kere lafını edebildi.
Evet.
Bülent Arınç bizim kahkahamıza bile karışıyordu bir ara. Hani şimdi pek ortalarda yok ama biz unutmuyoruz yani o süreci. Diyanet İşleri'nin bir hatırlıyor musunuz? Neredeyse böyle haftada bir fetvası vardı kadınlar için.
Evet.
Şimdi son zamanlarda, evet son zamanlarda görmüyoruz ama son zamanlarda neyi gördük işte?
Evet, tabii.
Yeni Aile Bakanı'nın şiddetin tolerans edilebileceğine ilişkin, tolerans edilebilir noktadaki durumuna ilişkin kendine göre, yani ben de bir gündeki yazımda sormuştum. Ne kadar tolere edilebilir sizce? Bir yumruk, üç yumruk, işte bir kaburga kırığı falan mı?
Evet.
Yani nedir bu oran? Böyle bir şey olabilir mi yahu? Yani biz işi ciddiye alıp çalışıp verilerle sadece davalarımızda değil, yani meslekteki tüm STK'lardan aldığımız bilgilerle bir bilgi havuzu oluşturuyoruz. Bu bilgi havuzunun karşılığında bu cümleleri edebiliyoruz. Ama karşı argüman tamamen mesnetsiz, dayanaksız. Şimdi son yılda İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin ana akım medyada hiç yer alamıyordum ama bir kere sanırım bir davet edildiğinde dedim ki rica ettim lütfen sözleşmenin aleyhine de görüş bildiren biri olsun. Lütfen konuşmak istiyorum çünkü çok merak ediyorum hangi metni okuduğunu. Eminim ki aynı metni okumadık çünkü.
Hı hı, evet.
Şayet okuduysa konuşalım. Okumadıysa okusun konuşalım. Çünkü bu böyle olmaz. Yani duyduğuyla hareket eden ve duyduğunun üstünden tamamen ahkam kesen bir kesimle bunu nasıl yürüteceğiz? Olmadı. Olmadı. Sadece duyduğuyla hareket eden kesimle çok net bir şekilde tüm bu yalanlar anlatıldı, inandırıldı ve bizler hedef gösterilmeye başladık. Yani kadın, hak savunucuları ve aktivistler, feministler hedef gösterilmeye başlandı. Ha buna ilişkin de basın savcıları hiç zaman günü yaptı zaten. Nerede isim Dört harfli bir gazete var ya, orada çıkıyorduk, haber oluyorduk bir ara.
Hı hı. Evet.
Bu arada biliyorsunuz paket paket üstüne durumlarımız da var. Reformlar, yargı paketleri falan. Ya neden çıktınız bu sözleşmeden o zaman? Neden Amerika'yı yeniden keşfetmeye çalışıyorsunuz? Mümkün değil böyle bir düzenlemenin AKP'ce ele kaleme alınması. Mümkün değil. Çünkü bu düzenlemenin İstanbul Sözleşmesi regülasyonun altında Nahide Opuz'un kanı var.
Evet.
Pek çok, yani ismini saymak istemiyorum ama milyonlarca kadının ahı, bu düzenleme nefes aldıran atmosfer dediğimiz bir düzenleme. Neden çıktınız o zaman? Şimdi dördüncü yargı paketiyle
Özür dilerim, lafınızı bölüyorum. Az önce şeyden örnek verdiniz. İYİ Parti'nin itirazı, işte çeşitli sivil toplum örgütlerinin, sizin bireysel itirazlarınız, Danıştay'a yaptığınız, bunlardan bahsettiniz. Peki ben buradan yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Kadınların da tabii çok itirazları çok yoğun. Siz muhalefet partilerinin bu süreçte doğru bir muhalefet ve itiraz süreci gerçekleştirdiğini düşünüyor musunuz?
son bir yıldır evet belki ama daha öncesinde neredeyse hiç yoktular. Yani biz kadın hareketi olarak onların dikkatini çektirmek, dikkatlerini fokuslamak gibi bir görevimiz de oldu. Bu olmamalıydı. 2018 tarihli 9 nolu kararnamenin 3. fıkrasını kimler Anayasa Mahkemesi'ne götürdü götürmedi, bu bir soru işareti.
Hı hı.
Ben sıradan bir vatandaşım, Anayasa Mahkemesi'ne götürme yetkilerini düşündüğünüzde kimlerin sessiz kaldığı ortada ya da kadın hareketinin sesini çok geç duydular. Bunu çok net söylüyorum.
Hı. Çok önemli.
Çok geç duydular.
Söylediğiniz çok önemli.
Çok geç duydular ve yani tehlikenin farkında değillerdi. Farkında olunduğu zaman, atıyorum son bir yıldır ise bence bu çok geçti. Önce biz sözleşmenin uygulanması için çaba gösterdiğimiz zamanlarda sesimizi duymadıklarını çok net hatırlıyorum, çok net biliyorum. O yüzden ben şahsen kızgınlığım aslında sadece Muktedir'e değil, meclisteki kimi partilerde.
Hı.
Ama özellikle HDP milletvekillerini ayırmak istiyorum. Çünkü hakikaten başından sonuna kadar hiç vazgeçmeden sözleşmenin bu tür düzenlemeleri, yani kadınların, çocukların, LGBT artıların yaşam hakları için olan düzenlemenin her zaman milletvekilleri savunucusu oldu ve bizim sesimizi çok net duydu.
Hı. Hı hı.
Diğer partiler için aynısını uzun süreç için söyleyemeyeceğim. Evet, son bir yıldır duydular ama HDP gibi tamamen değil.
Ama geç kaldı.
Selin Hanım, biraz dördüncü yargı paketini konuşmak istiyorum. Şimdi günlerdir maalesef çok acı bir şekilde Elmalı davasını konuşuyoruz. Orada çocukların çizimleri, işte yazdıkları ifadeleri ve çıkan sonucu konuşuyoruz ne yazık ki. Fakat dördüncü yargı paketinde de çocuğun cinsel istismarında somut delil aranması gibi bir madde var. Şimdi bunu nasıl yorumlamak gerekiyor? Yani bir yandan işte bu Elmalı davası somut delil, çocuğun kendi ifadeleri ama bu bile geçersiz sayılıyor. Diğer yandan bu iş gitgide daha da zorlaştırılıyor. Bir taraftan çocuk istismarları sayıca artıyor. Yani bütün bunlar bir araya geldiğinde nasıl bir tablo karşımıza çıkıyor?
Şimdi yine burada da kamuoyunun dikkatini çekmek isterim ki aslında bir süre, yani 2000 Kasım'ından beri biliriz mecliste iki yönlü bir çalışma var bu konuda. İktidar Partisi ve destekçileri tarafından cinsel istismar ve evlilik konusunda.
Evet.
Birinci yönü dördüncü yargı paketinin içinde işte özel düzenlemede işte koymaktı. Zaten koyuldu. Katalog suçlarda tutuklama yapabilmek için somut delil aranması meselesi kriteri getirilmesi konusu dillendiriliyordu ve zaten bu hayata geçirildi.
Evet.
Şimdi katalog suçlar dediğimiz nedir? İşte Ceza Muhakemesi Kanunu 100. maddede yer alan çocuk fıkrasındaki bazı suç tipleri var. İşte bunlar işte işkence, insanlığa karşı suçlar, kaçakçılık, cinsel saldırı yani tecavüz, cinsel istismar, çocukların cinsel istismar gibi suçlarda yani tutuklu yargılama esas alınıyor. Bu dördüncü yargı paketi ise somut, bu katalog suçlar için somut delil arayın dedi.
Evet.
Somut delil yoksa dedi tutuksuz yargılayın. Onunla da bitmedi. Hükmü de öyle kurun. Yani tutuksuzluk gibi bir kriter, yani tutuksuz yargılama gibi bir durum öngördü. Şimdi somut delil dediğimiz nedir? Kayıtlar, çeşitli kayıtlar, ses kayıtları, görüntü kayıtları, ondan sonra fotoğraf. Neden? Çünkü bu suçlar, cinsel suçlar gizli ortamlarda işlenen suçlardır.
Tabii.
Yani bu çocuğa yapılsın, yetişkinle yapılsın. Şimdi şiddet faili de bu suçu işleme kafasında olduğu için zaten bir takım plan programlarla gelip şiddete maruz kalanı da aslında çok hazırlıksız yakaladığı bir suç türü.
Tabii.
O yüzden şimdi ses kaydı al, kamera kaydı al, bunları yap. Ancak bunları yaparsan sana bu suçu işleyene karşı biz tutuklama tedbirini uygulayabiliriz. Hatta hüküm içinde bunu dikkate alabiliriz mi diyorsunuz? Ya bu çocuktan bahsediyoruz. Çocuğun beyanının esas alınmamasını siz geçirdiniz bu paketle. Çocuğun beyanını esas almıyorlar. Çok açık, kadının beyanını esas almıyorlar. Yani şimdi beyanı esas alma meselesini de zaten bir türlü anlamadılar. Yani bir türlü anlayamadılar. Yargıtay'ın ayrıca yerleşmiş kararlarına da çok aykırı bir düzenleme bu. Çünkü Yargıtay şunu söylüyor.
Evet.
Yani açıp bakılabilir, 14. dairenin kararları çok yerleşik, yani içtihatları var bu konuda kadının, çocuğun beyanını çürüten somut delil yoksa.
Hı hı.
Yani beyan var ve karşıdaki sanık, yargılanan kişi bunu çürütemiyor. Herhangi bir delille bunu çürütemiyor. Burada hükme esas alırız diyor. Ve bunlar yerleşmiş kararlar.
Hı hı.
Şimdi ikinci yönü 2016, işte biraz önce söylediğim Kasım ayından pilavı önümüze getirilen bu af teklifi.
Hı hı.
Nedir bu af? İşte Türk Ceza Yasası 103. maddede çocukların cinsel istismarını düzenleyen bu 103. maddeye ilişkin bir değişiklik öngörülüyor.
Evet.
Bu 14 yaşını doldurmuş çocukların istismar suçuna, yani tecavüze maruz kalması. İstismar kelimesini de çok hafif algılanıyor ama tabii ki istismar sadece cinsel yönde olmuyor.
Evet.
Başka türlü istismarlar da var. Ama hadi net bir şekilde söyleyeyim. Tecavüze uğraması sonucu işte belli kriterler var. İşte evlilik gerçekleşirse bu 5 yıl sürerse gibi falan, tecavüz eden evli değilse falan, bu bir tür kriterler ama hani 14 yaşını doldurmuş çocuklardan bahsediliyor ya, bitti yani zaten. Yani bunun üstüne söylenecek laf yok. Yani aradaki yaş farkının 15 yıla kadar olabilmesini düşünen milletvekillerinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani 13 yaşında olduğunu düşünün, doldurmamışsa bile işte 14 olduğunu düşünün, 28-29 yaşındaki bir faille evlendirilmesinden bahsediyorlar. Yani ömür boyu tecavüze maruz kalması demek aslında.
Hı hı.
Bu durumda o failin cezaevinde ise serbest kalması, işte yargılanıyorsa beraat etmesi, Bu dillendiriliyor ya. Yani kabus bu galiba, değil mi? Hani herhalde kabus dedikleri bu olsa gerek.
Evet, yani bu kriter, evet, kriter gerçekten bu insanları da maalesef cesaretlendirecek bir kriter gibi görünüyor.
Durum bu. Yani şimdi sonra da deniyor ki işte bizim İstanbul Sözleşmesi ihtiyacımız yok. Biz kendi düzenlememizi yaparız. Bunları yapıyorsunuz.
İşte sizin kendi aynen düzenlemeniz bunlar oluyor. Görüyoruz ki bunlar oluyor.
Evet.
Selin Hanım, çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız çok güzel bir sohbetti benim için.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgiler paylaştınız, görüşlerinizi paylaştınız. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederim davetiniz için. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.